Kaçmasaydım be. Karşınızda Puma, efsane yırtıcı. Çok değişik, oyuncak gibiler. Oo. <laughs> Kuğu kuşunun güzelliğine bakın. Hadi konuş bakalım. Biraz çekirdek getirdim. Selamünaleyküm. Papağanlara yuva yapacağız birazdan. Bu küçük kafeslerden kurtulacaklar. Kafesleri bayağı küçük. Birazdan büyük bir oda yapıyoruz bunlara. Bu Efe'yi de alacağız oraya. Efe! Babacık! Güzel kuş. Gel konuşalım. Ya bir sus. Efe gel. Bu da Jako. Bu da konuşuyor. Gel Jako. Küçükler burada kalacak. Büyükleri alacağız. Bu Amazonlar kalacak yalnız. Saklanma, gel buraya. Ne yapıyorsun? Merhaba. En çok da Efe'ye sevindim ya. Efe biraz üzgün ya. Düzelecek güzel Efe'miz. Oy şuna bak, ne güzelsin sen. Sen ne güzel bir şeysin. Gel. Çok sevdiriyor kendini. Sırtındaki tüyler iyice çıkmaya başladı. Bu dallarla merdiven yapacağız. Böyle bir platform. Böyle üzerine konacaklar. Konacakları yeri yaptık. Şimdi bunlarla merdiven yapacağız, böyle yukarı doğru tırmanacak buradan. Şuraya kadar. İplerle böyle asacağız. Çok güzel oldu bu arada. Merdiven de bitti. Vallahi çok güzel oldu ha. Benim bile konasım geldi ya. Böyle aşağıdan tırmanacak. En üste kadar.
Bu arada odası da dev gibi. İki tane papağana çok ideal. Çok büyük bir oda. Odamız bitti. Şimdi papağanlar gelecek. Rahat rahat takılacaklar. Oo, geliyorlar. Papişler geliyor. Ay. On numara oldu ha. Ne güzel yakıştılar. Şşt, Oya. Bu Oya. Dişi. Kız mı Oya? Isırdı mı çok kötü ısırıyor, o yüzden korkuyorum. Bu da bu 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 neydi bu Ziya? Ha, bu da Ziya. Ziya dur. Gel. Oğlum benim gel. Sen hırçın değildin. Seviyordun beni. Gel. Bak size neler yaptık. Vallahi çok güzel oldu ya. Bakıyorlar şu an. Alışmaya çalışıyorlar. Alışırsınız, alış. Dur, sakin sakin. Gel. Sakin ol, sakin ol. Bak size ev yaptık. Sakin olun. Gel kafanı da seveyim Ziya. Gel. Seninle anlaşamıyoruz. Ben Oya'ya gideyim. Gel Oya, gel. Bu da hırçın. <laughs> Oya sakin ol. Acıtıyorsun. Yavaş ol. Buraya belki Efe'yi de getireceğiz. Şu an bunlar duracak. Birkaç gün alışacaklar. Ondan sonra Efe'yi getireceğiz. Orada jako papağan var. O da gelecek. Şşt, şşt, şşt. Bakın papağan böyle yavru köpek sesi gibi bir şey çıkarıyor. Böyle yavru yeni doğmuş kedi ya da köpek olur ya. Ha, ne ilginç. Ne oldu, yavru mu oldun sen? Vay benim güzelime bak. Ha, yavru kedi sesi çıkarıyor. Bu papağan var ya, çok az konuşuyor ama ya belki konuşuyordu, ben daha yeni tanıyorum bunu. Ama çok ilginç sesler çıkarıyor. Kapı zillerinden telefon zillerine kadar. Böyle garip garip sesler çıkarıyor. Bunu da daha yeni görüyorum şimdi böyle. Böyle yavru yeni doğmuş kedi de olur ya böyle. Onun sesini çıkarıyor. Kedi mi vardı senin evinde?
Bak ya ne güzel ya. Şuna bak. Hadi gel, suyunu verdim, mamanı verdim, mamanı ye. Ağlama öyle, ağlama. Popik. Çok güzel ya. Gel. Hiç ısırmıyor. Heh. Bak bak şuna bak. Ne güzel tırmanıyor. Vay, bunlar çok mutlu olacaklar orada. Bak. Heh, şimdi taçlandırın. Başarınızı taçlandırın böyle. Sen de al. Bak al al al. Al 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 mı diyorsun? Ne diyorsun? Gel. Bu Ziya biraz daha uslu. Oya biraz hırçın. Güzel kız, niye hırçınsın? Buyurun. Nasıl yiyorlar çekirdeği? Uuu, çok seviyorlar çekirdeği. Çok mu seviyorsunuz? Buyur Ziya. Ziya Bey. Bak al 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 diyor ya. Ne diyorsun sen? Buyur Oya. Oya'nın tüyler diken diken. Şşt, ne oldu? Ürperdin mi bir şeyden? Oya çok yavaş yiyorsun. Bak kaç tane yedin. Buyurun suyunuzu da için. Al Oya sen de iç. Ne kadar susamışsın. Şuna bak. <laughs> İyi hadi görüşürüz hadi. Gelin aşağıda için gerisini. Efe'yi yeni mekanına getirdik. Yalnız bu üsttekiler biraz izin vermiyorlar. Alışamadılar Efe'ye. O da yerde yemek yiyemiyor, aç kalmış. Elimle besliyorum şimdi onu. Acıktın mı Efe? Sana izin vermiyorlar mı? Kim izin vermiyor sana? Ha? Bu arada Efe'nin tedavisi oluyor. Bu üzerindeki mavi antibiyotik sprey.
Sana izin vermiyor mu bu abiler? Niye izin vermiyorsunuz? Bunlar mekanın ilk sahipleri olduğu için kızıyorlar Efe'ye. Buna kızılır mı ya? Efe sana kızılır mı Efe? Çok acıkmış ya. İki avuç bitirdi, bu üçüncü avuç. Hala yiyor. Şimdi sana su da vereceğim. Çok yaramazsınız siz ya. Niye izin vermiyorsunuz? Dur Efe. Ha, burada. Neyse Efe, ben bir daha geleceğim akşama doğru. Hadi görüşürüz şimdilik. Sen bayağı yedin. Bu sana yeter. Akşam bir daha geleceğim beslemeye. Hadi görüşürüz.